Evet arkadaşlar, burada da bir sirkenin içine koymuş olduğumuz yumurta kabukları var. Yumurta kabuklarını şu şekilde görmüş olduğumuz yumurta kabuklarını direkt toprağa verdiğiniz zaman direkt toprağa karışmıyor arkadaşlar. Ee, bunun toprağa çözülmesi e, yıllar yıllar sürüyor. O yüzden e, kalsiyum eksikliği için, işlemi hızlandırmak için e, sirkenin içine koyuyoruz ve kalsiyum karbonatı kalsiyum sitrat'a dönüştürüyoruz. Toprağa o şekilde veriyoruz. Ben aynı şekilde e, potasyumu da aynı şekilde toprağın direkt alamayacağını düşündüğüm için aynı şekilde muz kabuklarını da sirkenin içine koyuyorum. Ve e, dediğim gibi kalsiyum sitrat ve e, potasyum sitrat oluşturmuş oluyoruz. Yani asetik asitten e, kalsiyum sitrata dönüştürmüş oluyoruz bir tepkimeyle. Tabi bu, bu da buradaki sirkede de direkt hemen bir günde olacak bir iş değil arkadaşlar. Bu da e, ayları bulabiliyor. Ben bu şekilde attım ama isterseniz siz bunu daha ufak parçalar halinde de atabilirsiniz. E, genelde domateslerde kalsiyum eksikliği oluyor. Toprağınızı direkt vermektense önce e, sirkeyle, dediğim gibi sitrik asit ve sitrik asit diyorum, asetik asit pardon özür diliyorum. Asetik asitle e, kalsiyum sitratı elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, ben bu şekilde yaptım. Bu şekilde üzerine biraz daha sirke ilave etmemiz gerekiyor.